FerdiTayfur neden ailesini terk etti? FerdiTayfur yaşadığı ilişkilerle hep tartışıldı. Gazinoda bağlama çalarken üne kavuşan Tayfur, on altı yaşlarında ilk ilişkisini yaşadı ve bir çocuğu oldu. Bunun ardından Zeliha Hanım'la yuva kurdu ve iki kızı oldu. Fakat Tayfur'un öyle bir ilişkisi var ki bugün dahi konuşuluyor. Film setinde tanıştığı rol arkadaşı Necla Nazır'dan bahsediyoruz. Bu ilişki tam otuz sene sürdü. Ancak asla evlenmediler. Çünkü Tayfur ile Zeliha Hanım hala evliydi. Tayfur ile Nazır'ın Tuğçe adında bir de kızları oldu. Tayfur telefonla Nazır'a az sonra gazetede göreceksin ben ayrılıyorum dedi ve bu ilişki de bitti. Dünyanın öbür ucuna Hong Kong'a gitti ve bir süre gelmedi. Hikayenin bu kısmı işin nostaljik yanıydı. Ancak Tayfur'un NeclaNazır ve kızını terk etme meselesi hala kapanmadı. Nazır bu konuda çok yorum yapmasa da Tuğçe Tayfur'un adını sık sık duyuyoruz. Tuğçe'nin babasıyla Yıldız'ı hiç barışmadı. Nikahına bile gelmemişti. Tuğçe ancak anne olunca torununu görmeye gitti. Tuğçe bir travma yaşamıştı. O dönemle ilgili basına konuşmuş ve şunları söylemişti. Babamın bizi bırakıp gideceğini hiç düşünmezdim. O gidince boşluğa düştük. Babamın başka bir kadına gitmesinde belki annemin de payı vardır, ilişkilere tek taraflı bakılmaz. Bu açıdan Tuğçe'nin babasına karşı kin gütmediğini düşünebilirsiniz. Ancak Ferdi Tayfur'un sosyal medyada yaptığı bir paylaşım gerçeğin hiç de öyle olmadığını gösterdi. Yakın zamanda Tayfur'un Instagram hesabından "Zamanında neden bırakıp kaçtığımı anladınız mı?" paylaşımı geldi. Mesaj netti ama neden böyle bir şey yazdığı anlaşılmadı. Bunun için olayın öncesine gitmemiz gerekiyor. Tayfur'dan önce yeğeni ve basın danışmanı Şirin Gözalıcı da bir paylaşım yapmıştı. Alkollü içkilerin yer aldığı fotoğrafa bir takipçisi "Tuğçe ablamın haberi var mı?" yazınca Şirin "Biz varsak gerisi teferruattır. Biz ailecek çok mutluyuz" yanıtını vermişti. Tuğçe bunu görünce "Utanmazlıkta son noktasın, sana acıdım. Bir gerçeği asla değiştiremeyeceksin, üzgünüm sen onun kızı olamayacaksın" yazdı. Tuğçe ayrıca olaylı paylaşımı da babasının değil Şirin'in yaptığını iddia etti. Fakat Tayfur bir video çekerek ilginç şeyler söyledi. Az önce bir yazı yayınlattım. Şirin'e yazdırdım çünkü onun telefonu yanımdaydı. O bakımdan bu yazıyı ben yazdım. Sebebi de şu, dünyada ve ahirette kim ne yaparsa kendine yapar. Başka söyleyecek sözüm yok. Kızı ise Ferdi Tayfur'a şöyle yanıt verdi. Annem bana çok güzel edep ve saygıyı öğretti. Benim muhatabım bu konuda sen de değilsin. İnsan haddini ve yerini bilecek. Bilmiyorsa da öğreteceğim ona. O, istediği kadar video çeksin, aramıza girmesine izin vermeyeceğim.
Olayın ardından sosyal medyada bazı kullanıcılar "Yazık bu adamı rahat bırakın" diyerek Ferdi Tayfur'a hak verdi. Tuğçe'yi ise babasını üzmekle eleştirdiler. Ancak bazıları ise Ferdi Tayfur'un "Neden bırakıp gittiğimi anladınız mı?" sözüne verdi veriştirdi. Şirin Gözalıcı Tayfur'un aynı zamanda basın danışmanı olarak görev alıyor. Tuğçe, Şirin'i kendisini babasıyla arasına girdiği suçlamasını yaparken Tayfur'un bazı takipçileri de Şirin'i Tayfur'u yanlış yönlendirmekle suçluyor. Sizce bu tartışmada kim haklı?